İyi. Daha hastaneye gitmedim de. Karnım şişmeye başlamış zaten. Aldırdı diyor. Başımı mı bekledin bacım? Başımı mı bekledin aldırırken? Yani şimdi aldırsam yani burada niye duruyor diyeceğim ki onu anlamadım. <laughs> Hayırlı olsun aşkım. Yok yani sana ne yani anlamadım. Tam yok. Aa, arkadaşlar bari yok deyin de kurtulayım sizden ya. Yok aynen yok bebek falan. Ben yalan söyledim. Yok yani karnıma da yastık falan koyacaktım son zamanlarda. Ne yapayım? Ben yalancı bir insanım. Yok arkadaşlar. Tamam mı? Karışmayın o yüzden bana. Beni bir salın ya. Vallahi beni salın yani. Harbiden. Şaka gibi ya. İyiyim ya. Sabah astım tuttu. Çok kötü. Çok kötü oldum yani. Daha sesim yerine gelmedi. İstanbul'da geçinmek zor. Niye canım? Ankara'da ne var? Allah Allah. Ben koymuşum şey götümü Ankara'ya. Nalan sana döneceğim aşkım. Canım falcım benim. Vallahi arkadaşlar yani tamam belki o kadar büyük bir ev tutamadım. Zaten yok İstanbul'da. Biliyorsunuz yani şehir dışında öyle büyük evler oluyor İstanbul'da. Sıkıntı yani çok pahalı. O yüzden idarelik tuttum yani. Zaten annem ev alacak ya. Sen şimdilik otur dedi, benim eve geçersin dedi sonra. Ne yapayım? Arkadaşlar tek başıma bakacağım. Tamam, kimseyi istemiyorum. Tek başıma bakacağım. Taşınıyorum zaten. Birkaç güne görürsünüz yani. Yani ona da herhalde demezsiniz oyun oyun diye. <laughs> Çıkarken oradaki takipçilerim gelsin benimle vedalaşsın bari. Tuğba'nın uyanmasını bekliyorum. Ev tutmaya gideceğiz. Kaporasını verdim.
Burada tuttuğum evin üstünde hemen okul var. Hemen yazdıracağım okula. Aşkım en fazla bir hafta falan geri kalacaklar yani okuldan. O da yapacak bir şey yok. Yani daha huzurlu olmamız için çabalıyorum. Başka şekilde huzurlu olmayacağız çünkü. Ankara'da kaldığım müddetçe huzurlu olmayacağım yani. Bunu zaten diğer yayınlarımda da söylemiştim. Şimdi işte çok yorulacağım ama. Nakliyeciyle konuştum. Hep taşıttırdım. Onlar zarar vermeden taşıyorlar. Burada ayıklayacağım eşyaları valla. Zaten çoğu sığmaz.
Bakarım arkadaşlar. İki tanesine baktım. Üç tane de bakarım. Gerekirse evden hiç çıkmam yani. Bazı şeylerimden vazgeçerim yani. Yapacak bir şey yok. Başka çarem yok yani. Ama asla asla istemiyorum yani. İstemiyorum. Zaten İstanbul'da kimse benim yanıma gelemez arkadaşlar. Az çok beni tanıyanlar biliyor yani. Ankara'da farklı, İstanbul farklı yani. Benim bütün çevrem, herkes burada yani. Allah korusun başıma bir şey gelse, bir şey olsa en azından alo diyebilirim. En fazla annem var yani. Ankara'da kimim var? Kimsem yok yani. Evet, arkadaşlar yani zaten çok mücadele ettim aynen. Artık gücüm kalmadı. Vallahi. Bu son nokta yani çocuk. Ben zaten normalde İstanbul'a gelecektim en son. Hamile olduğumu öğrendim. Ondan sonra işler karıştı. Huzursuzum arkadaşlar. Kimseyi de huzursuz etmek istemiyorum. Bu benim, ben kavga falan etmedim. Şey yapmadım yani. Bu benim kendi kararım. Olmuyor. Artık ısınamıyorum yani. Eskisi gibi değil. Eskisi gibi değilim. Anladınız mı? O yüzden uzatmayın. Ya tamam 2 güne barışırım. Sen öyle konuş. 2 güne sen ben eşyaları İstanbul'a taşırken görürsün 2 güne. Allah'ım ya Rabbim ya. Bak canım benim, ben burada farkındaysan hakaret etmiyorum. Bir şey demiyorum. Bir şey dediğim yok. Kimseye bir şey demiyorum. Benden yeter ki herkes uzak olsun. Allah'a emanet yani. Harbiden hiçbir şey beklemiyorum. Hiçbir şey de istemiyorum. Yeter ki hayatımdan çıksınlar. Ben gerçekten çok huzursuzum çünkü. Harbiden çok huzursuzum. Aşırı. Arkadaşlarım var. Arkadaşlar yardım ederler bana. İki taneye nasıl baktıysam üçüncüye de bakarım yani. Yapacak bir şey yok. Şansım böyleymiş.
Hayırlısı olsun. Yok arkadaşlar, boşanacağım zaten, nafaka hiçbir şey istemiyorum. Ben çocuğa da bir şey istemiyorum. Ben hiçbir şey istemiyorum. Ben bakarım çocuğuma. Ölmedim daha yani, zaten Tuğba'nın butiğiyle ortak oluyorum. Yani bakarım yani bir şekilde. Yapacak bir şey yok. Şimdi Tuğba Yonca evi tutmaya gideceğiz. Ondan sonra ben tekrar Ankara'ya geleceğim. Bir tane şoför işte bulmaya çalışıyorum buradan. Arabayı arabaya getirecek birisi. Ondan sonra eşyaları koyacağım. Direkt bitti zaten olay. Burada da evi temizlettireceğim zaten. Teşekkür ederim. Tarsus. Okul yukarıda var hemen. Tuttum evin üstünde okul var arkadaşlar. Site zaten. Sitede tuttum evi. Rahat yani, altında oyun parkı var, her şey var. Spor salonuna kadar var. Daha spor salonu açılmamış, açılacak. Larus, Larsus teşekkür ederim. Larsus teşekkürler. Ah, teşekkür ederim. Arkadaşlar diğer hediye. Arkadaşlar diğer hediye.